Bir tane daha vardır. Onlardan birisi Bulgaristan. Bulgaristan'ı Avru- Avrupa'da yer alır ve kendi, kendi Avrupa'nın en büyük ülkesinden altıncı yer alırdı. NATO'da dadır Bulgaristan'ı. Bulgaristan'ın yüz ölçümü olarak altı milyondur. Türkleri Türk kaç kişi yaşar, yaşara bakarsak elli sekiz bindir. Yüz, sadece de yüzde onu Müslümanıdır. Nüfusu olarak altı milyonu Bulgaristan'ın başkenti Sofya'dır. Komşuları ise Romanya, Sırbistan, Makedonya, Yunanistan ve Türkiye. Ve Bulgaristan'ın denizi sınırı bakarsak Akdeniz'dir. Akdeniz değil de Karadeniz'dir. Bulgaristan eskiden de bir devlet, başka bir devletti ve sonra Osmanlı ele geçirmiştir. Uzun yıllar sonra bağımsızlığını ilan etmiştir. Ve Osmanlı püskürmüştür İstanbul'a kadar ve Bulgaristan'ı da toprak kaybetmiştir ve Osmanlılar kadar olmuştur ve itilaf dev, devletleriyle savaştı yen pes etmiştir ve Nazi Almanya ya Bulgaristan'ı eve geçirmiştir ve sonra Nazi Almanya yıkılınca da Sovyetler sosyalist olmuştur ve Sovyetler Birliği yıkılınca da Avrupa NATO üyesi olmuştur.
Bulgaristan. Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. İyi, iyi ki varsınız. Bye bye. Size bir şey söyleyeceğim ki bildirim açmak unutmayın. Bye bye.